Götürmüyor. Görelim bakalım çıkartabiliyor musunuz? Aa.
Yalnız bir şartım var.
Şartların neyse kabul.
Beyefendinin odasını hazırlayın.
Sen ne yaptın Cihan? Niye abimin kalmasına izin verdin?
Çünkü ben yokken
Gelin dizisi yeni bölümünde Cemil'in söylediklerinden sonra tüm dengeler değişecek. Bir taraftan Cemil, diğer taraftan Beren avukat artık Cihan'ın gözünü açmasını sağlıyor. Cihan abisinin bir hain olabileceğine inanmak istemese de zaman zaman yaptıkları ve Hançer'e karşı kötü resti artık onun da bazı gerçeklere ulaşmasına yetiyor ve tamamen sinsi bir düşmanlık başlayacak. Bu düşmanlık dahilinde Metin artık yavaş yavaş taraf değiştirecek. Biraz daha iyi olmaya başlayıp kötülüklerine biraz ara vermesi Cihan'ı yine arada kalmasına sebep olacak. Ve ayrıca Sinem'e gelecek olursak, Sinem intikamla başladığı yolculukta Metin'le yaşadığı geçmişteki güzel günler aklına geldikçe onun kötülüklerini affedip yavaş yavaş duygularına yenik düşecek ve dengeler daha da değişecek. Önümüzdeki bölümlere doğru Sinem de hamile kalacak ve erkek bebek beklerken cinsiyeti bebeğin kız olduğu için Metin'le araları yine bozulacak ve asıl zorlu günler Sinem için bundan sonra başlayacak.